Amına koyayım.
Bir saniye anlat kardeşim.
Bak şimdi bu 4'er saat yayını yapıyorsun. Kitleyi topluyorsun ya. Belli bir noktaya ulaştıktan sonra diyorsun ki beyler diyorsun. Atıyorum 4 saatlik yayını, bunu adamlara demiyorsun. 4 saatlik yayını atıyorum 6 saate 7 saate çıkartıyorsun. Açıyorsun ya yayını. Biraz LoL oynuyorsun. Sonra diyorsun ki <laughs> server mute mu atıldı bana?
Sinirim bozuldu.
Ha.
Bye.
Force'un bahis.
Sonra diyorsun ki beyler böyle böyle. Bundan sonra farklı oyunlar da oynayacağız yayında. Renklendiriyorum diyeceksin. Yavaş yavaş LoL'den sapıp kendi istediklerini oynayacaksın. Millet de bu şekilde farklı düşünmeye yönelip aa ulan böyle oyunlar da varmış diyecek.
Tamam bak. Gülüm benim. Kekom benim. Gevşek götlü eleman.
Ha?
Ben sana diyorum ki ben senin dediğini anlıyorum zaten. Hani bait and switch yapacaksın.
Evet.
Anladın mı?
Evet. Evet.
Şey gibi. Ne o?
Ne gibi?
Pizza kutusunun <laughs> içine çükünü koymak gibi.
Evet evet evet
Al
Ya da şey
aynen.
işte açıklamanı
popcorn'un böyle.
Ha popcorn daha şey evet.
sik.
Pop dibinde hani başka bir şey.
Evet evet. Ya kavrayacaklar onu en son böyle yerken tutacaklar ama fark etmeyecekler. Aa bu da varmış lan diye.
İşte bak, bak şimdi. Şöyle bir sıkıntı var.
Hı.
Ben onu yapmak istemiyorum. Neden yapmak istemiyorum?
Neden?
Birincisi beni izleyen, benim oluşturmak istediğim community LoL seven insanlar değil. Tamam mı?
Hı hı.
Heh, hadi bakalım.
Daha doğrusu şöyle diyeyim. LoL sevebilirler, umurumda değil. Ama Twitch'e sadece LoL olarak LoL oynamak için gelecek insanları istemiyorum ben zaten.
Hı hı.
Tamam mı?
Aa, Can
Tamam.
İnsanlar izlemeye geldiğinde ilk başta LoL değil beni izlemeye gelsin. Onu istiyorum. Yapılan muhabbete gelsin.
Tamam.
Onu istiyorum.
Tamam çok doğru çok haklısın.
Şimdi LoL'ü bir kere benim zaten uyku düzenim uymaz ona. Neden? Çünkü bir sabah yapıyorum bir akşam yapıyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Şimdi akşam yaptığımda insanlar niye gelsin?
niye gelmesin?
Bunun Jahrein'i var. Yok efendim Pinti Pandası var. Vıtıcını var. Bilmem kimi var. Akşam zaten full LoL'cüler açık.
Tamam.
Gece vakti.
Of be.
Tamam.
Tamam mı? Gece vakti ben zaten yeni izleyici kazanamam.
Tamam.
O senin dediğin noktaya gelmesi için ben şimdi atıyorum 10 kişi topladım. LoL'den kaydığım anda 2
Sesi gitti sanki.
ve
Bir dakika dur dur sesi.
Evet sesi gitti ama iki kişi kaybettim dedi. Hani 10 kişiyle başlayıp oyun değiştirirsem iki kişi kaybederim demeye getirdi.
Burada
evet 10 kişiyle başlasam hayır 2 kişi kaybederim demedim. 10 kişiyle bak 10 kişi geldi diyelim ki benim LoL oynadığım başka bir oyuna geç.
kalırsın lan.
Anladın mı?
Gitti.
Yine gitti.
Gitti.
Gene mi sikeceğim mikrofonunu amına koyayım 5.
<laughs> Gitti.
<laughs> Bir sessizlik.
anlatıyorum ya.
Bir sessizlik anladın mı?
Bak şimdi.
Al
<laughs> Ben 10 kişiyle başladığımda, tamam mı?
Hı, evet.
Akşam vakti. <laughs> Amına koyayım bir daha kesilecek diye korkuyorum. Ben başka bir oyuna geçtiğimde akşam vakti bunların 8'i siktir olup gidecek.
Tamam.
Neden? Çünkü Vıtıcını var. Jahrein'i, Cuhreyni var.
Tamam.
İşte Emirhan'ı var, bilmem kimi var. Bunlara gidecekler.
Ha.
Devam et. Allah belanı versin, devam et.
Bu yani. Hani ben zaten o iki kişiyi kazandıysam, tamam mı?
Hı hı. Gitti.
Git.
Gene mi gitti? Sikeceğim anasının amını gibi.
Git. Ben o iki kişiyi kazandıysam dedin.
İlk kişiyi kazandıysam ben zaten normal oyun... Ben anlatmıyorum amına.
<laughs> Anlat anlat.
<laughs> Kayış koptu ama.
Bak şimdi.
Heh.
Ben bu iki kişiyi kazandıysam <laughs> zaten bunu normal oyun oynayarak da kazanırım.
Evet. Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Ben niye LoL oynuyorum o zaman? Zaten o 8 o siktirip gidecek insanlar için ben yapmıyorum.
Abi
Ya Can
O insanları
ama hayır bak.
onu sana ben anlatayım.
istemiyorum da yayınımda ben.
Bir dakika. Ama bir dakika hayır.
Günde seni 100 kişi de görebilir ya da 10 kişi de görüp biri gelebilir.
Şimdi
Aradaki sıkıntı orada zaten.
ama hayır bak. Şimdi eğer sen zaten kendi açından ciddi bir community istiyorsan zaten dedin ya mesela hani uyku düzenim değişiyor.
Hı.
E sen bu işi o zaman ona göre uyku düzeni tutturursun. Dersin ki ha, bu saatlerde bu adamlar geliyor. Demek ki bu kadar adam geliyor. O zaman ben hani bu saatlerde açmalıyım. Daha çok dersin.
Bak mesela benim uyku düzenim yemiyor yani direkt.
Kendi kendine bir schedule yaparsın.
Oo İngilizce.
Bu bir.
Dibim
Bir dakika.
Tabii tabii.
neyse ha.
Can abi bilmiyor gerçi orada kaldı da o.
Hayda evet tamam.
Lul.
<laughs>
Pastorlu.
Pastor Lul, hadi bakayım devam.
Sonra şimdi dedin ya bu adamların işte Jahrein'i var, Pinti Pandası var,
Evet efendim.
Aha, aha.
bilmem nesi var. Jahrein'de Vıtıcı'nda eyvallah ama bu adamlar yine akşam açıyor. O zaman ne yaparsın? Bu adamlara göre bir community yaparsın. E Pinti Panda ne yapıyor?
Abi benim zaten planım o. Sabaha karşı bak, sabaha karşı bir Allah'ın kulu yayın yapmıyor, tamam mı?
Hı, tamam.
6 kişi, 10 kişi falan yayın yapıyor. Twitch ana sayfada kim varsa yayın yapan hepsini görüyorsun o ilk sırada.
Tamam.
Benim zaten planım şu modemi alayım, internette bağlatabilirsem bir 2 megabit, 1 megabit'e geçik upload hızıyla.
Hı hı.
Sabahın köründe kalktığımda
Hı hı.
Götünü de açıp.
şey yapacağım. Yayın yapmaya başlayacağım. Öğlene kadar bir hafta, 1,5 hafta, 2 hafta. Oradan zaten 3-5 kişi toplarım diye umut ediyorum.
Tamam.
Anladın mı? O 3-5 kişiyi de tutturunca zaten altta da Panele yazacağım.
Tamam.
Ben şu saatte <laughs> yatıyorum, kalkıyorum, değişiyor sürekli bilmem ne diye. İnsanlar da zaten follow atacak, bunu görecekler bilmem ne. Ben zaten 3-5 kişiyi toplarsam gider yani ondan sonrası, anladın mı?
Tamam hacı abi. Tamam, oradan gider zaten, ben de onu diyorum.
Heh,
Can, bir dakika, şimdi sana bir
Ama bu işi
ben de onu yapmak
şey anlatacağım.
daha bak bak 2-3 kişi olarak değil ama bunu yaptığın zaman atıyorum mesela LoL'le başlama muhabbetine geri dönecek olursak sen bu işi zaten LoL'le yaptığında 2-3 kişi değil 10-15 kişi olarak gideceksin.
istiyorum zaten. Ben gülüm benim, bak şimdi ben zaten anlıyorum seni.
Yani işi kolaylaştırıyorsun bir nevi.
Evet, LoL oynayarak kesinlikle daha kolay olur. Ama şimdi bak <laughs> şöyle bir gerçek de var. Ben bir gitti mi sesim?
Gitti. Gitti.
Gitti.
Sikeceğim bu mikrofonu amına koyayım.
Path of Exile kapandı amına. <laughs> Aynı anda.
O kadar bozuk mikrofon. <laughs> Ne dediğimi unuttum amına koyayım.
Ben de unuttum ama.
Ha bak, LoL olarak evet kolay.
Hı,
LoL oynarken.
evet.
Ama şöyle bir gerçek var. Ben LoL oynamayı bilmiyorum. Neden benim LoL oynamama gelsin?
Abi işte o noktada geyik devreye giriyor.
Ya hayır. Evet.
Sen devreye giriyorsun. O noktada senin çekiciliğin önemli. Hani sen başka bir oyun oynasan da o önemli.
Ya o yüzden zaten diyoruz ya toplu halde yayın yapalım diyoruz ya o yüzden.
Hesap Ustat.
Makul, makul, makul.
Çünkü saçma sapan muhabbetimiz dönüyor.
Ama
O yüzden hani hep birlikte yapalım diyoruz.
tamam
Bakın ben mesela şu an bunu recordluyorum.
Ki hani
Birazdan uploadlayacağım.
o
<laughs> nasıl izleyici sikilir diye de videosunun başına koy.
al bunları recordla.
Title.
Hadi bakalım.
Adam nasıl sikilir? <laughs>
Benim Teknosa lafımı da kaydettiysen hatta millet
Yağlayın acıyor.
Evet.
Teknosa'dan da soğuturuz.
Evet evet.
Dava açıyor Teknosama.
<laughs> Daha tazminat dava.
Orospu çocuğu diye. Bak o birdi. İkincisi ben sevmediğim bir şey yapmak istemiyorum.
Tamam.
Benim zaten ana anlatmak <laughs> istediğim derdim bu. Hani ben 4 saat LoL oynamaktansa
Ama şimdi heh,
Gider Dota oynarsın.
giderim 4
ya evet 4 saat Skyrim modda hep Skyrim oynarsın en basitinden.
<laughs> Hayır hayır, oyun oynamam günlük, eğer elime para
Ya ne? Ha.
Gitti.
giderim 4 saat. Ya tamam, komik değil artık.
Yo elime para geçse günde 4 saat.
Günde 4 saat giderim programlama öğrenirim. Animasyon, 3 boyutlu modelleme bir şey.
Ha.
Bir yerde işe girerim amına koyayım ya da ne bileyim kontratlı çalışırım internetten, bir şey yaparım.
Anime yaparım. Viabo olurum.
Daha farklı bir şey yaparım. Bir yetenek olur elimde en azından. Anladın mı?
Tamam da Hacı abi o zaman zaten isteklerin
Hani
Ama bir dakika.
farklılaşıyor. Yani sen şu an stream yapmak istiyorsun ve bunun üstünden konu yapıyoruz. E bu yüzden zaten hani atıyorum 4 saatini bir şeylere ayırman gerekiyor.
Bir dakika. Şimdi
Sevsen de sevmesen
tam bak şimdi.
bir şey söyleyeceğim.
de.
Bir dakika.
Benim de derdim kolay bir şekilde izleyici toplansın değil.
Ondan bahsediyorum.
Orospu çocukları dinleyin.
Benim derdim ne diyorsun lan?
Orospu çocukları. Can, Can. Kardeş dediğin şey iyi güzel ama bak Türkiye komünitesi öyle bir community değil.
Hey.
Hani seni gidip bir şey Dark Souls oynarken bulma ihtimali ve de orada oturup seni izleme ihtimali gerçekten çok düşük.
Evet biliyorum.
Hani sen işte haftada bir iki diyorsun ya, o haftada bir iki olmuyor. Ayda bir iki oluyor.
Abi ona ben tamam anlıyorum.
Sıkıntı orada. Senin yabancı yayın yapman lazım o zaman.
Bak şimdi dur, onunla oraya da geleceğim ben şimdi.
Benim problemim de o mesela.
Ben dediğim gibi bak, benim derdim hoşuma giden bir şey yaparak yayın yapmak. Benim derdim bu. Yani izleyici kasayım bilmem ne değil. 2 ayın sonunda beni 10 kişi izler, ne güzel abi. Ben yayın yapmaya devam ederim. Ha, uğraşırım bir süre. Tahmin ettiğim ya da istediğim izleyici kitlesi oluşmaz gelmez. Bir de şansımı İngilizce yayında denerim. O da olmadı. Siktire de oyun oynamaya devam yani.
Ama yan tahminimce İngilizce yayın yapmakta sıkıntı var. Çünkü TR IP'sinden olduğumuz için bizi direkt TR'ye yönlendiriyor. Hani yabancılarda üst sıraya çıkma gibi bir durumu yok.
Evet yani şeyde
Hani bu adam işte senin diline mesela yayın yapıyor gibisinden seni yukarı atıyor ya TR'de.
Hmm.
aha.
Şeyde yabancı yayın yaparsan İngilizce dilinden mesela seni yukarı alır ama ülke olarak TR'ye öncelik verir diye tahmin ediyorum.
Ya beni göstersin, o önemli değil. Ben EN diye yazarım sonuna.
Yani bayağı iyi iyi nereden baksan.
Ha?
Nereden baksan iyi diyorum. İyi güzel.
Ha. Hani bilmiyorum, ona belki bir çözüm var düşünmüşlerdir onun için. Hani Türkler de görürse görsün, umurumda değil. Ne yapayım ben?
Ya şey işte sonra Cirno'nun şeyin adamın adı neydi? Forse'nin chatinde yarak yiyin yazıp kaçan tipler.
Yarak.
Onlara döneceğiz iyice değil mi? Ama ya bir iğrençlik var ya bak. Gerçekten bizde bir iğrençlik var. Mesela beni izleyen adamlarda bir sıkıntım olmadı şu dakikaya kadar.
Abi Henezini bak, Henezini 40 yılda bir yayın yapıyor. Pezevenk 300 kişi izliyor amına koyayım. Ondan istiyorum ben <laughs> işte.
<laughs>
Ama o çok zor oğlum o
Oğlum eleman Kerbal Space Program oynuyor lan. Yemin ediyorum yörünge mekaniği bilmiyorsam bir sik çakamayacağım bir oyun.
Cancım.
300 kişi <laughs> izliyor amına koyayım adam.
Ya dört kişi şöyle yarak kürek oyunlar oynasak çok tatlı olur ama hani bunun için lazım olan para vesaire her türlü işte sıkıntı.
Paraya geç, oyun bulalım bir tane oynayalım amına.
Ha o da var. Evet o da var. Oyun da yok piyasada. Sezon kötü kardeş. Battlefield falan oynamak istemiyorum ben.
Ortak oynadığımız bir oyun yok ki. Hı?
Ben şahsen Battlefield falan oynamak istemiyorum. Giderim giderim Minecraft oynarım beraber çok daha iyi yani.
Battlefield ne amına koyayım ya. Şeyin o oyun piyasasının şeyi amına koyayım. Lady Gaga'sı bilmem nesi amına koyayım.
<laughs> Kedi kakası.
Yarak kürek bir Miley Cyrus yok mu o işte.
Şey duvara duvara topla giren.
Yarak kürek oyun.
<laughs>
<laughs> Atla.
What?
3 kişi atın üstünde.
Batucuğum buradan Teknosa'ya söylemek istediğin son sözleri alabilir miyim?
Amına koyayım onları.
Ay bugünkü programımızın da sonuna geldik. Niye kaydettiğimi de bilmiyorum ama olsun, iyi yakaladık. Güzel oldu. Hadi ben bunu durdurayım.